Hanımlar, beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Fırat Bey.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyorum, vakit geçiriyorum.
Güzel. Nerede çalışıyorsunuz?
Ben global bir firmada, lojistik firmasında operasyon uzmanı olarak çalışıyorum.
Harika. İş dışında?
İş dışında bir çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Onunla vakit geçiriyorum. Fazlasıyla vaktimi alıyor.
Kaç yaşında?
4 yaşında kendisi.
Oy maşallah.
Evet. Onunla ilgilenmek benim genel olarak işlerimin arasında, hobim arasında.
Hobim diye. <laughs>
Tabii hobilerim de var.
Mesela?
Motosiklet kullanıyorum. Motosikletle gezmeyi vesaire çok seviyorum.
Ya. Uzun zamandır mı kullanıyorsunuz?
4-5 yıldır kullanıyorum, evet.
Çok güzel. Ne tür bir motorunuz var?
Yol motoru diyeyim.
Yol motoru.
Biraz yol yapmayı, gezmeyi seviyorum.
Kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram iyi. Özellikle de yarışmalarla aram iyi.
Ha.
Yani televizyondan izleyerek
Evet.
katılmak çok güzel.
Hı hı.
Onun için başvuru yaptım ve buraya geldim.
Çok iyi. Mesela heyecanınız ne oldu? Buraya gelince bir şey değişti mi?
Yok, henüz yok o heyecan.
Henüz yok. İnşallah olmaz.
Evet, bir önceki soruları da görünce biraz daha rahatladım.
Bildiniz.
İnşallah aynı zorlukta bekliyorum.
Düzeyde gelir diyorsunuz.
Aynen.
İnşallah bakalım. Editörümüz dengesiz biliyorsunuz biz.
Evet.
Ne kadar aç olduğuna göre soruların zorluğu değişiyor. Yani çok açsa çok zor soruyor. Genelde hafta finallerine, ay finallerine de aç bırakıyorlar <laughs> diye tahmin ediyorum.
Umarım yemekten sonra yazmıştır benim soruları.
Sanmıyorum. <laughs> Sanmıyorum Fırat Bey. Peki ufak ufak başlayalım mı?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Argo'da yüzdeki bıçak yarası anlamına gelen bir söz.
Faça.
Faça doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Başka bir şeyin istemine, gücüne veya yardımına bağlı olan, özgürlüğü, özerkliği olmayan.
Bir harf alayım.
Buyursunlar. T.
Tabi.
Tabi doğru cevap. Beş harflilerdeyiz efendim artık. İngilizce kökenli bir kelime geliyor. Gelsin bakalım. Spor yarışmalarında çıkış ya da başlama anlamına gelen İngilizce kökenli bir sözcük.
Start. Start.
Start doğru cevap. Yine beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli toplum biliminden geliyor. Biraz da bilim diyoruz. Gelsin bakalım. Yaklaşık 25-30 yıllık yaş kümelerini oluşturan bireyler öbeği.
Kuşak.
Başka ne deriz ona?
Bir de bastım. Kuşak.
Bizden sonraki nesil doğru cevap.
Nesil.
Altı harflilerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Zanaatçıların veya resim, heykel sanatlarıyla uğraşanların çalıştığı yer.
Atölye.
Atölye doğru cevap.
Yine altı harfli iki kelimeden oluşan bir cevap istiyoruz Fırat Bey'den. Şu soruyla. Şu. Beni ilgilendirmez, benim problemim değil anlamlarında kullanılan bir söz dizisi.
Harf alayım.
Buyursunlar. İki kelime. Çok güzel yerden geldi.
Bana ne?
Bana ne doğru cevap. 7 harflerdeyiz efendim. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım soruya. İşletmelerin faaliyetlerini sürdürebilmek, ürün ya da hizmet üretmek için yaptıkları harcamaların bütünü.
Harf alayım.
Y. Basit düşünün.
Sarfiyat.
Değil.
Bir harf daha alayım.
Tabii harcamaların bütünü. Malzeme...
Maliyet.
Maliyet doğru cevap. Siz malzemelerin bütünü diye düşündünüz galiba.
Evet.
Bütün kullanılan şeylerin.
Evet, evet.
Öyle değildi. 3300 puanımız var Fırat Bey. Gayet iyi bir puan. Yani 4 tane harf aldınız sadece. Buraya kadar müthiş geldik. 2 dakika 54 saniyede süreniz var. Neredeyse 3 dakika. Sürede de müthişiz.
Çok böyle
Ha.
tuzak bir soru çıkmazsa eğer.
Vallahi belli olmuyor biliyorsunuz. Yani inşallah çıkmaz. Yani ama çıkmadığı takdirde zaten bayağı güzel bir puana doğru gidiyoruz bana sorarsanız. Arkanızdaki 3 yarışmacının vay canına. <laughs> Ya.
Az önce ben korkuyordum burada. Çok güzel gidiyordu Doğa Hanım.
Evet. Sonra ayağa kaydı, bir şey oldu.
Son, evet, o soruya kadar herhalde bize hiç yarışmamıza gerek kalmayacak dedim ama bir soru da gidiyor işte.
<laughs> Sonra evet.
Orada tuzak soru geldiği zaman yapacak bir şey yok.
Tabii. Yani açtırmamak önemli oluyor tabii oralarda. Bakacağız şimdi. Bakalım roket koymuş mu? 7 harflerle devam ediyoruz. Efendim iki kelimeden oluşuyor. Yine istediğimiz cevap. Bakalım sorusuna. Bir üniversiteye veya işe alınmak için başvurunun değerlendirilmesinden önce verilen ilk aşamadaki onay.
Ön mülakat değil, ön görüşme, ön görüşme, ön görüş.
Hayır. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. U. Onay.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. K güzel yerden geldi.
Ön koşul.
Değil.
Ön
Bu hayır.
kurul.
Onaylanmış efendim.
Ön kabul.
Ön kabul doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Bir sorunu ele alış, ona bakış biçimi.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf.
Hiçbir şey canlanmadı aklımda. Bir sorunu.
Bir sorunu ele alış. Bir soruna bakış biçimi.
Of, harf alayım.
Ona nokta noktanız. Harf al.
Yaklaşım.
Ne?
Yaklaşım.
Yaklaşım doğru cevap. Boşuna aldınız.
Evet.
Harf.
Çıkmadan bildim.
Evet. İki kelimeden oluşuyor. Yine 8 harfli istediğimiz cevap ve mastarla bitiyor. Bakalım soruya. Önceki yaşı bitirdikten sonra girilen yeni yaşta belli bir süre geçirmek.
Gün alma. Gün alma.
Gün ne?
Gün alma. Gün almak.
Gün almak doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. İki kelime istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Neler oluyor?
Türkçe kökenli.
Telvenin aldığı biçimlere bakarak geleceğe ilişkin tahmin veya varsayımda bulunma.
Fal bakmak. Fal bakma. Fal bakma.
Değil.
Fal bakmak. Fal.
Buna başka bir şey diyoruz. Telve, telve.
Telvenin aldığı biçimlere bakarak.
Nerededir?
Kahve falı.
Kahve falı doğru cevap. 9 harflilerde de son 9 harflimizi soracağız size şimdi. İki kelime istediğimiz cevap gelsin bakalım soru. Geçmişte yaşamış medeniyetlerin izlerini taşıyan tarihi kalıntılarla dolu yerleşim alanı.
Antik kent.
Antik kent doğru cevap. 10 harflilere geçtik. Fransızca kökenli tıptan geliyor. Gelsin bakalım. İlaç bilimiyle uğraşan ilaç bilimi uzmanı.
Harf alayım.
Aldık efendim. G.
Bir de baştan harf alayım.
Öyle siparişte gelmiyor ama bir tane daha verin bakalım. Yani geldi sayılır.
İlaç bilimiyle uğraşan bilim uzmanı.
Evet.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. M geldi.
Monolog.
Değil değil, alakası yok.
Malok.
İlaç bilim uzmanı.
Der.
O cilt.
İlaç.
Ama güzel gittiniz.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Harf alayım.
Bir tane daha aldık. Hah şimdi oldu.
Farmolojo.
Hoppa, olmadı o iş.
Farma. Bir harf daha alayım.
Evet. Bir tane daha aldık. Hah.
Farmakolog.
Evet. Söyleyin.
Farmakolog.
Farmakolog doğru cevap. 10 harflerdeyiz. 2 Son soru.
Kaç sorumuz kaldı? Son soru süper.
Son soru. Bitti. 20 saniyemiz var. İki kelime mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Bir fidan oluşturmak için yapılan ilk işlem.
Toprağa dikmek.
Fidan oluşturmak için. Daha fidan olmamış.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Süreye de dikkat.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Fidan oluşturmak için yapılan ilk işlem.
Evet. Basit düşünün efendim.
Hiçbir şey gelmiyor.
Şarkısı var ya, çocuk şarkısı.
Boy verme.
Hayır hayır. Fidan olmadan önceki işlem. Şimdi fidan, fidan. Onu böyle alıp zaten.
Toprak,
Heh, en başı ne yap, ne ol?
top dikmek, topraktan
Değil işte. Ondan önce.
filizlendirmek,
Değil. Nasıl olur o?
dikmek, su, boy,
Hayır. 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 Aa! İnanılır gibi değil. Tohum ekmek. Gerçekten saçma şu an burada patlamamız. Gerçekten çok saçma oldu. Vallahi canım sıkıldı. 6700 puan aldık. Bayağı bildiğin 8000 küsürle bitiriyorduk yani. 8400'lerde falan olacak.
tohum ekmek.
Ha?
Tohum gelmedi.
Tohum gelmedi, evet. Göz göre göre gelmedi ya. 6700 puan şimdilik sizi birincilik koltuğuna oturtuyor bu arada Fırat Bey.
Teşekkür ederim.
Arkadan artık gözlerinizle bir şey yapabiliyorsanız <laughs> tam zamanı diyebilirim. Ayaklarınıza sağlık. Harika yarıştınız gerçekten.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hanımlar, beyler, Fırat Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımızı.